Ne yaptın Adem? Teslim ettin mi benim siparişleri? Hay yaşa. Şık şeyler gönderdin inşallah. Güzel. Sağ ol. Hadi hayırlı işler. Çıkıyorum ben.
Öyle mi? Yememişsiniz, toplamadım ben de.
Birkaç telefon konuşması yaptım da. Oturmayacağım zaten. Ayaküstü atayım birkaç lokma ağzıma, çıkacağım hemen. Senin de işin zor vallahi. Bir oh diyemedin.
Nerede? Bu yaşta hala mücadele. Hala onu toparla bunu sustur. Yapmayın etmeyin diye diye geçti ömrüm. Hiçbirinden gülmedi yüzüm, hiçbirinden.
Senin şimdi köşene oturup sefa sürmen lazımdı.
Bırakın Allah aşkına. Ben kim, sefa sürmek kim?
Bana düşmez ama patronda sıkı inat varmış yani.
Fikret aradı. Orada da duramamış, geliyormuş.
Yapma ya.
Hmm.
O mu?
Yok, neyler geliyor?
Ay! Ah.
Aha, camdan gördüm.
Günaydın.
Günaydın. Buyurun, hoş geldiniz.
Yok hiç buyurmayalım biz. Çok işimiz var, alışverişe gidiyoruz.
Eksikleri tamamlayacağız. Nikah şekerleri de hazırmış. Sana zahmet şu eteği tamamlayıver diyecektim. Kadın istiyor yarına.
Aa, tamam canım. Sen rahat rahat yap alışverişini.
Sedef'e de uğrayacağız.
Tutturdu iş yerimi görmediniz ille gelin bugün diye.
Gidin bari, kırmayın çocuğu.
Bunca işin arasında gideceğiz işte, gönlü olsun.
Günaydın Mithat Bey.
Günaydın.
Son hazırlıkları tamamlayacağız da bugün.
Hadi hayırlısı, ne kadar kaldı?
Bu cumartesi işte.
Doğruya söylemişti yengem. Nerede olacak düğün?
Ne düğünü canım, nikah yapacağız.
<laughs> Sonra bir küçük kutlama yapacağız tabii. Nehir Hanım'ı razı edebilirsek. <laughs>
Ay istemiyorum öyle şeyler canım. Hem masraf olmasın, ne gerek var?
Eskiden olsa bizim bahçede yapardık. Ama şimdi rahatsızlık olur.
Aa yok yok, olur mu canım?
Benim için mi diyorsunuz? Yapın isterseniz, ne olacak?
Aile içinde küçük bir kutlama. Ha?
Tabii canım, bahçe büyük.
Aslında ne iyi olurdu.
Neyse, zaten ayaküstü konuşulacak şeyler değil. Hadi gidelim biz, geç kalmayalım.
Hı hı.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle, kolay gelsin.
Sağ olun.
Kusura bakmayın, öylesine çıktı ağzımdan. Biz Şevket'in düğünü dahil her kutlamayı burada yaptık da.
Kapatma yengem. Çıkıyorum ben de. İsterlerse yapsınlar, bana göre hava hoş. Bahçeye esirgiyor demesinler sonra. Hadi bana eyvallah.
Alayım. Hayırlı işler.
Alo. Ha ne oldu? Geliyor mu mallar? Ne zaman gümrükte olurmuş? Güzel. Çok iyi. Ne yaptınız? Gönderdiniz mi evrakı gümrükçüye? Çıktım evden, geliyorum birazdan.
Yarım saat kimseyi bağlamayın artık. Doğru dürüst bir merhaba diyemeden işe gömüldük sabah sabah.
Kahveniz soğudu. Yenisini söyleyeyim mi?
Yok sağ ol, sağ ol. Ee, Ferhunde'nin ofisini beğendiniz mi?
Çok beğendim. Hayırlı olsun inşallah. Allah iyi müşteriler, hayırlı kazançlar versin.
Hepimize inşallah.
Ne oldu? Doğum gününü mü atladık senin?
Yo.
Çiçekler kimden?
Tahmin edin bakalım.
Mithat Kara'dan mı? <laughs> Fena taktı kafayı.
Sormayın.
Siz de gülüp şımartmayın şunu Yaman Bey. Vallahi hiç hoşlanmıyorum bu durumdan.
Ferhunde Hanım.
Bırakın şöyle. Teşekkür ederim.
Ne oluyor böyle?
Ay deli bu adam.
Kızım, açık açık tavrını koy ortaya. Yazık, bayağı ümitlenmiş bu adam.
Duydu annemin burada olduğunu, elini öpmek istiyor.
Yok artık.
Vallahi.
Nereden duydu demiyorum bak. Görüşmeler devam ediyor, anlaşıldı.
Bu böyle güzel güzel konuşuyor diye yanlış anlayacak. Sonra reddedince küstahlaşır falan. Allah korusun, başına dert olur.
Yok, öyle bir adam değil.
Kaba saba bir şey diyor. Ne kadar tanıyorsunuz ki adamı?
Yakından tanımıyoruz tabii ama işini iyi yaptığını biliyorum. Bayağı yüklü mal getirdi bu sefer. İyi iş çıktı bana da. Son üç ayın zararını toparladım yani, o kadar söyleyeyim.
Hmm. İşleri iyi demek.
Bu ara çok iyi gidiyor maşallah. Biraz önce adam evrağı getirdi. Baktım bre bre. Arkası da gelecekmiş daha. Onun gibi üç tane daha müşterim olsa bu sene yeter bana.
Arayıp bir teşekkür edeyim.
Ah!
Ay anne ayıp. Adama bir teşekkür etmeyeyim mi?
Allah. Alo. Alo.
Kapatıyordum neredeyse.
Araba kullanıyordum da kenara çektim ancak.
Anladım. Mithat Bey, ben güzel çiçekleriniz için teşekkür etmek istedim.
Beğendiniz mi?
Evet ama bu kadarı fazla olmadı mı biraz?
Hangi çiçeği sevdiğinizi bilmediğim için çeşit çeşit göndereyim dedim. Birinden biri tutar babında.
Çiçeklerin hepsini severim, teşekkür ederim.
Size layık değil ama.
Rica ederim.
Nasılsınız? Valide Hanım nasıllar?
İyi. Ofisimdeyiz şimdi.
Ben yokum.
Kahve içiyoruz.
Oo, afiyet olsun. Ben de müsait bir zamanınızda yemek ikram etmek isterim size. Hem de tanışmış oluruz. Daha önce söylediğim üzere.
Ee, uygun olacağını zannetmiyorum. İşleri çok annemin. Hiç zamanı yok.
Siz isterseniz o zamanı yaratırsınız.
Bakalım, konuşuruz.
Bahtiyar olurum.
İyi günler. Tekrar teşekkür ederim.
Bir şey değil. Anneme hürmetler. Saygılar.
Hı hı.
Sağlıklar. Afiyetler diliyorum. İyi günler efendim. Esen kalın.
Ne diyor yine? Annemin zamanı yok diyorsun.
Yemek teklifinde ısrar ediyor.
E bayağı ciddi o zaman.
Ne diyorum size?
Ya bakarız diye bir de açık kapı bırakıyorsun. Aşk olsun Ferhunde.
Anneye hürmetler, sağlıklar, afiyetler. <laughs> Sırf seninle karşılaştığımda yüzünün halini görmek için bir araya getireceğim sizi.
Hmm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.